Yakışır mı sana? Tevekkeltu alallah, hasbunallah diyorsun sen. Bu yola talipsin sen. Allah'a tevekkül edip, hesabını Allah'a teslim edip, sonra da ni'mel mevla ve ni'mel vekil ve ni'mel nasir. O ne güzel yardımcıdır, o ne güzel vekildir, o ne güzel dosttur. Deme yolu bu yol. Bu yolda, tasavvuf yolundaki bir müride, bir dervişe, bir tarikat ehline, bir tasavvuf ehline bunlardan başkası yakışmaz. Eğer bunlardan başkasının peşindeyse o tasavvuf ehli olamaz. O tarikat ehli falan olamaz. O yüzden kırk yıl sonra kendini kapının dışında buluyorsun. kırk yıl sonra koca bir ömür, evet, ne hasbunallah diyebilmişsin, ne ve ni'mel vekil diyebilmişsin ve ne de ve ni'mel mevla diyebilmişsin, ne de ve ni'mel nasir diyebilmişsin. Diyememişsin. Deseydin Allah sana vekil olurdu. Deseydin Allah sana yardımcı olurdu. Deseydin senin hesabın Allah'ta olurdu. Evde, köyde, orada, burada, işte, güçte falan böyle kırk yıl geçmezdi. İdeallerinde Allah olurdu. İdealinde İslam, Kur'an, tarikat, şeriat, şeyhin, pirlerin, meşayihlerin olurdu idealinde, davanda. Senin neyin var? Bir düşün şöyle, bir düşün şöyle, bir düşün şöyle. Senin idealinde neyin var? Konaklar mı var? Yatlar mı var? Katlar mı var? Tarlalar mı var? Bağlar mı var? Bahçeler mi var? Yazlıklar mı var? Kışlıklar mı var? Son model dört çarpı dörtler mi var? Davan ne senin? Bir düşün. O kadar çok ki, o kadar çok idealimiz var ki, idealimizde o kadar çok emellerimiz var ki, davamız tarikat olamıyor kırk yılda geçse. Hesaplarımız o kadar çok ki kırk yılda geçse şeriat davamız olamıyor bizim. Yapamıyoruz, açık ve net. Yapamıyoruz maalesef. Müslümanın davası neden İslam değil? Müslüman, Müslüman. İslam ehli. Anadan babadan doğmuş Müslüman. Anası Müslüman, babası Müslüman, kendisi de otomatik Müslüman.
Kimliğinde Müslüman yazıyor ama davası Müslümanın İslam değil. Maalesef davası neden değil onu anlatmaya çalışıyoruz. Neden Müslümanın davası İslam olamıyor onu anlamaya çalışıyoruz. Büyüklerimizin sohbetlerine müracaat edip başvurup onlardan bunları, bu çıkarımları çıkarmaya çalışıyoruz. Anlamak lazım. Önemli şeyler bunlar. Biz Müslüman olarak İslam'ı, biz Müslüman olarak şeriatı, biz Müslüman olarak tarikatımızı, yolumuzu, davamızı dava edinemezsek eğer, önemsemezsek eğer işte zayıf kalıyoruz. Bütün dünya üzerinde Müslümanların zayıflığından faydalanan Siyonistler, kafirler, müşrikler, hainler, emperyalistler çullanmışlar üstümüze. Bir avuç Siyonist kırk beş bine yakın Müslümanı öldürdü. on bin on beş binde kayıp var diyorlar. Ve on beş bini çocuk. Çocuk. Niçin iki buçuk milyar Müslüman bu, bu, bu zalimlerin hakkından gelemiyoruz biz? Niçin koskoca milyarlarca Müslüman alem bir avuç Siyonistin hakkından gelemiyoruz biz? Cevap az önce söylediğim şey. Müslümanın İslam davası değil. Dava edinememiş. O kadar çok idealleri, o kadar çok peşine koştuğu şeyler var ki Müslüman sıra gelmemiş İslam davam olsun diye uğraşamamış, kafa yoramamış. Yoramıyoruz maalesef. Başka şeylerle uğraşıyoruz. Konaklar, konak peşinde koşuyoruz. Konaklarımız olsun istiyoruz. Konak. Falanca konaklarda yerimiz olsun istiyoruz. Bir değil, iki değil, üç olsun diyoruz. E tabii ki bir zaman sonra da Allah'ım o hallere bizi düşürme. Ne konak kalıyor elimizde, ne de ahiret, ne de dava, ne de İslam kalıyor elimizde. Ya Rabbi sen bu hallere bizi düşürme. Ama Suriye'deki Müslümanların çoğu bu durumda şu anda. Onlar da belki bir dönem çok hızlı, çok böyle şiddetli şekilde bir şeyler peşinde koşarken her şeyden oldular. Irak'taki Müslümanlar öyle. Bir buçuk iki milyon Iraklı öldü. Kalanlar da şu anda yeri yurdu ne yaptı belli değil. Irak'ın en İslam adına tarih kokan sokakları, caddeleri Bağdat, Basra, buralar şu anda köy şeklinde, virane şeklinde. Doğru dürüst. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. E Filistin yıllardır, kırk yıldır bu şekilde.
Allah'ım bizi o hale getirme ya Rabbi. Sen bu milleti, İslam'ını, Kur'an'ını bu millete sevdir ya Rabbi. Dava edindir ya Rabbi. Bu demek değildir ki efendiler, söz uzuyor. İnşallah haftaya daha rahat konuşuruz yatsı namazından sonra. Bu demek değildir ki ticaret yapma. Buradan bunu çıkarmayın ha. Bu demek değil ki ev bark sahibi olma. Fakat İslam'ı dava edinmekten bunlar seni alıkoyuyorsa dikkat et demek bu.